Demek öyle Maraz Ali, he? Polislikten istifa edersin. Yok kardeşim, öyle kafana göre istifa etme.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
İstifa dilekçesi vermeden bile gitmiş. Böyle bir şey yasal değil kardeşim. Ben niye fakir boşuna kovdum askerlikten? Adam özel kuvvet olacaktı. Şuna bak, adamı kovduk polislikten. Ya var ya bu çocuk var ya, tam var ya. Neyse. Ne olacak şimdi? Fakiri de çağırsam mı ya? Adama ayıp olacak. Bu Maraz Ali niye çıktı acaba işten ya? Kardeşim ne güzel işti yani, ne oldu ki? Arkadaşı vardı. Ne oldu kardeşim bu adama? Parasını da veriyordu. Evi de vardı kardeşim. Yok ya, bu adama başka bir şey oldu. Bu adama ne olacak acaba?
Kardeşim gel buraya, benim adamım olarak çalış. Sana var ya çok fena paralar veririm. Hem ne yapacağım polisi kardeşim? Sabah kalktığım bir değil, akşam kalktığım bir değil. Gel seni mafya yapayım. Ama önce benim adamım olacaksın.
Yani kardeşim bilmemedim yani ya. Ya şimdi polislikten daha iyi ne verebilirsin ki bana? Ben bu şehrin güzel bir polisiyim. Hem komiser yardımcısıyım kardeşim.
Kardeşim örnek veriyorum, polislikten 10 bin kazanıyorsun. Ben sana 30 bin vereceğim. Ve her zaman çalışmak zorunda değilsin. Sadece sana görev verdiğim zaman.
Allah Allah. Bak ya şimdi kafama giriyorsun kardeşim. Peki ben ne tür bir şeyler yapacağım söyle bakayım bana.
Kardeşim yapacağın iş çok basit. Sadece silah ticareti olduğu zaman depoyu koruyacaksın, o kadar. Veya sana birisini getir dediğim zaman onu getireceksin, o kadar. Yani baksana, polislikte yapıyorsun bunu ama polislikte her zaman yapıyorsun. Bunda öyle değil. Hem sana daha çok şey vereceğim kardeşim. Koskoca bina vereceğim, araba vereceğim. Daha ne istiyorsan onu istersin. Hem senin de rütbeni yükseltirim burada.
Bak ya kardeşim ben Kerem komisere ne diyeceğim şimdi? O benim mafya olduğumu duysa direkt zaten beni atar. Ne bileyim ya ne desem ki ben şimdi?
Kardeşim istifa et, işe gitme yani. Gitmene yok yani. Kerem komisere git de ki, kardeşim ben bir daha gelmiyorum, istifa ediyorum de geç.
Kardeşim Kerem komiser vallahi bunun arkasını arar haberin olsun. Ama var ya bak yakalanırsanız benim yüzümden değil. Kardeşim parayı önden alırım ama.
Kardeşim parayı veririz vermesine de önce icraat görmemiz lazım. Neler yapabiliyorsun onu görmemiz lazım.
Kardeşim var ya ben atıcılıkta birinciyim. Hem düşün bakalım iyi bir insan olmasam, güçlü bir insan olmasam, akıllı bir insan olmasam kardeşim nasıl sence hemen Kerem komiserin yardımcısı olabildim? Bir düşün. Daha polisliğe gireli bir ay olmadı kardeşim.
Haklısın evet. O zaman seninle biz ne yapacağız ki?
Tamam ya tamam, doğru söylüyorsun aslında.
Kardeşim yani bana bir görev ver yapayım yani.
Sana buraya getireceğin adamı söyleyeyim. İsmi tanıdık gelebilir.
Allah Allah. Kardeşim bu şehirde yeniyim ama bana resmini göster, ben onu vururum yani.
Bilmezsin belki ama biliyorsun. Bu şehrin ünlülerinden birisi. Adı da Fakir.
Fakir mi? Ah be fakir. Ya kardeşim başka bir insan bulamadınız mı? Hem o biraz kafasında var. O adamı ne yapacaksınız ki siz?
O benim nelerimi yaptı haberin yok. O polis olunca büyük şeyler yaptı. Ama haberi yok onun da işte.
Nasıl yani ya? Fakir size ne yapmış olabilir ki? <laughs>
Bak o fakir var ya fakir. Bilmeden neler yaptı haberin yok. Neyse bana fakiri getir. Yarına kadar süren var, tamam mı?
Kardeşim şu konuyu bir anlat ya. Çok gülesim geldi ya. Fakir size ne yapmış olabilir ki? <laughs>
Bak ben senin patronunum. Bana bu konuyla ilgili dalga geçme, tamam mı? Ya biz şimdi yolda gidiyorduk. Bu kendi kendine polis olmuş galiba.
Kardeşim başka?
Bizi durdurdu. Sonra dedik ki buna bir şeyler yapmayalım. Belki polis moliştir gerçekten. Sonra geldi indirdi bizi. Arabanın tekerlerini indirmiş, ne alakaysa bir anda.
<laughs> Ulan fakir.
Sonra kardeşim hadi işine dedik. Bizim de o zaman büyük bir mafya toplantısı vardı. Ben lider olacaktım. Sonra bir baktık arabanın tekerleri inmiş. Sonra etrafımızda polisler geldi. Allah'tan bende silah falan yoktu da bana bir şey olmadı. Ama bütün adamlarım hapse girdi.
Bak sen şu fakire ya. Arabanın tekerlerini indirirken siz ne yapıyordunuz kardeşim?
Ya ne bileyim, bir anda deli falan sandık işte. Biz de hadi hadi neyse falan dedik. Adam meğersem aşağı falan saklambaç oynuyor sandık. Arabanın tekerlerini hepsini indirmiş ya. Vallahi ne arada polis geldiyse anlamadık yani.
Kardeşim tamam. Ben o fakiri sana getireceğim. Sen var ya o fakiri burada bil. Hatta yarın değil bugün getiririm. Fakir yani sıkıntı değil yani benim için.
Güzel, bakalım ilk işinde neler yapabileceksin. Eğer güzel şeyler yaparsan dediğim gibi seni çok güzel mafya adamı yapacağız.
O iş olmuş bil kardeşim. Mafya. <laughs> Neyse ben zaten mafya olmadan da mafya olurum. Kimseye de gerek yok ama daha hızlı olmak için lazım. Ben gideyim fakiri getirip geleyim kardeşim. Fakiri buraya mı getireyim?
Evet, buraya getir. Fakir lazım bana.
Ulan fakir ya, ulan ne güldüm ya. Neyse kardeşim şimdi fakiri bir çağıralım şöyle. Evine geldik. Fakir kardeşim bir dışarı çıksana. Bu fakir nerede ya? Dur şu camdan bir bakayım. Fakir. Evde de kimse yok.
Ne yapıyor bu ya? Buyur kardeşim, ne yapıyorsun orada?
Oo fakir kardeşim, bir gel 5 dakika seninle bir konuşalım ya. Kardeşim seninle çok şey yaşadık, bunu sen de biliyorsun. Özür dilemeye geldim. Hem sana çok güzel bir sürprizim var ha.
Vallahi kardeşim sen benim kalbimi kırdın. Neyse sürpriz müpriz dedin ama neymiş anlat bakalım.
Sana çok güzel şeyler getirdim kardeşim. Ama hepsini buraya getiremiyorum ya. Şimdi şöyle düşün. Fabrikada duruyor ya. O kadar yeni yani. Daha fırından yeni çıkmış gibi düşün.
He vallahi ama bu mesleğimi kaybetmeme şey yapmaz kardeşim. Hem benim kulağıma bazı şeyler geldi. Ya kardeşim ne geldi bakayım söyle de ondan sonra bir şeyler konuşuruz. Sen niye polisliği bıraktın kardeşim? Meğersem istifa edeceksin, beni niye kovdurdun?
Kardeşim ya o sorma oraları ya. Ben sana hem sürprizi de açıklayacağım işte. Geliyor musun gelmiyor musun kardeşim?
İyi gidelim bakalım. İnşallah bir oyun yoktur yine.
Yok kardeşim yok. Seni şimdi bir yerin yanına götüreceğim. Hem orada sevdiğim bir insan da var. Hadi gidelim. Geldik kardeşim. Bak seni tanıştırmak istediğim insan buydu.
Buyur kardeşim, ne oldu? Ama ben seni bir yerden tanıyor gibiyim ama neyse.
Hoş geldin fakir. Hatırladın mı beni?
Senin sesin niye böyle kardeşim? Ne oldu sana?
Bir düşün bakalım fakir, benim sesim niye böyle? Acaba en son ne oldu?
Kardeşim benim işim yoksa ben gidiyorum artık.
Helal olsun. Dediğin insanları getirdim buraya. Artık senin işin yok. Seninle sonra konuşuruz. Fakir, düşün bakalım. En son bana ne yaptın? Hatırlıyor musun?
He, hatırladım ya. Siz olsunuz. Nasıl yakalattım ama sizi? <laughs> He, neyse. Ne oldu kardeşim? Hadi benim işimi yapın gideyim ben.
Seninle işim şimdi başlıyor.
Vay be, polisliği bırakalı bir ay oldu. 10 numara para kazandım ya. Vallahi şuraya bak, mücevherci açtım, altıncı açtım. Keşke önceden mafya babası olsaydım kardeşim. Millet benim dediğimi yapardı ya. Şimdi gidip bir sürü adam alacak. Şuna bak, raflarda hiçbir şey kalmadı ya. Hepsini satın aldılar. Tabii kardeşim, şehirde tek mücevherci benim. Tek altın satan da benim. Öyle. Artık herkes ayağını dengine alacak. Para kazanmaya da başladığım için mafya da oluyorum. Herkes beni iyi bilecek. <laughs> Mafya Ali iş başında. <laughs>